İndir beni.
Ya gel, bir şey olmaz.
İndir ya.
Ya gel, iyi misin?
Banyo burası mıydı?
Ya gel, gel, gel. Yüz yıkamayla olmayacak bu iş. Gel bir tane sen gel. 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 Gel böyle. Yavaş, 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 yavaş. Gözleme.
Taksi. Ah.
Koray. Oğlum ne yapıyorsun sen? Bu kız daha 17 yaşında. Başımıza iş alacağız.
Tarhan, aşağıya inme, kimseyi yukarı çıkarma. Sen ve arkadaşların içsin diye düzenlemedik herhalde bu partiyi.
Abi bak anlamıyorsun.
Tarhan, aşağıya in. Hadi. Hadi. Sana dokunmayı, seni öpmeyi o kadar uzun zamandır istiyordum ki. Sen de beni istiyorsun biliyorum. İstiyorsun değil mi?
Gözde! Çekil kardeşimin üstünden.
Hocam, hocam, hocam bir saniye.
Çekil! Kalk Gözde. Gözde kalk.
Abi bir dakika.
Gözde kalk.
Hocam.
Oğlum bırak. Oğlum bırak.
Ya bir dakika abi. Ya hocam yanlış anladınız lütfen. Ya.
Kardeşimin üstünden ellerini çek.
Hocam.
Kardeşime dokunma.
Hocam. Hocam.
Anladın mı? Kız kardeşimden uzak duracaksın. Çekilin önümden.
Oğlum bırak gitsinler.
Ya bir dakika.
Ya Koray saçmalama.
Ya bir dakika.
Koray hayır. Koray hayır.
Sana.
Dur. İyi misin Gözde? Gözde. Koray. Gözde. Ya. Dur Gözde.
Abla.
Ha canım.
Eşyalarım aşağıda kaldı.
Tamam Gözde. Dur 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 dur. Önüne dikkat et, önüne dikkat et. Kablo var, kabloya da dikkat et.
Hadi ablacığım dayan.
Hocam.
Gözde.
Hocam bir saniye hocam. Hocam gitmeyin rica ediyorum.
Koray. De telefon ne?
Hocam.
Nerede telefonun söyle.
Hocam.
Nerede? Nerede telefonun? Gözde nerede telefon? Nerede telefonu bu kızın?
Hayat hocam.
Nerede bu telefon?
Yapmayın hocam.
Koray.
Dinleyin beni ya. Gitmeyin.
Koray çekil önümden.
Dinleyin hocam.
Oğlum çekil önümden.
İzin vermem. İzin vermem.
Çekil.
Rica etmeyin hocam. Rica ediyorum.
Koray çekil önümden.
Ya lütfen gidemezsiniz.
Yeter Koray yeter bırak.
Hocam lütfen.
Ya çekil elini üstümden. Gözde yürü. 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 Hadi dayan.
Ne duruyorsunuz lan? Dağılın! Hadi! Yürü!
Hocam, hocam Gözde'nin telefonu. Ver. Al sana telefon.
Dağılın! Dağılın! Parti bitti hadi! Defolun! Siz ne duruyorsunuz? Hadi siz de! Siz de gidin! Siz de! Defolun! Defolun! Gözde'den asla vazgeçmeyeceğim hoca. Gözde'den asla vazgeçmeyeceğim! Ah!
Evet. Yeni sınıfın bu. Çocuklar, arkadaşınıza merhaba deyin.
Müdür bey yalnız <clears throat> ben bu durumu anlayamadım.
Ben de sizi gördüğüme çok sevindim. Hayat hocam.
Hah, şöyle işte güzel güzel tanışın. Benim işlerim var. Hadi bakalım, iyi dersler hocam. Rica ediyorum lütfen. Ne olur rahatsız olmayın. Allah zihin açıklığı versin.
Müdür bey bir saniye. Müdür bey.
Çok işim var Hayat Hanım.
Bu çocuğu okula alamazsınız.
Sütü dökmüş birine sütü dökemezsin demek gibi oldu bu çünkü aldım gitti. Öğrenciler gelin gibi olmadığı için sizden istemeye gelemedik ama aile verdi. Biz de aldık bitti.
Arkadaşlar en iyisi ben kendimi tanıtayım. İsmim Koray.
Şimdi isimlerinizi tek tek söylemenize gerek yok. Çünkü muhtemelen unuturum. Zaten bu sınıfta unutulmayacak tek bir kişi var. Onunla da tanışıyoruz. Öyle değil mi Gözde?
Koray senin burada ne işin var?
Doğru, haklısın. Sen oradayken benim burada ne işim var değil mi? Canım bir müsaade eder misin? Burası benim yerim de.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Burak!
Sana ne oluyor?
Asıl sana ne oluyor?
Sevda! Görmüyor musun? Herif dakika bir gol bir ev sahibi moduna girdi.
Evet kardeşim ya. Sen kim oluyorsun da kimin nereye oturacağına karar veriyorsun ha?
Gel beni yerimden kaldır sıkıyorsa.
Bahse girerim bariyer bunu tek eliyle döver lan.
Ne? Ya tamam bir sakin olun.
Arkadaşlar kimin nereye oturduğu beni ilgilendirmez. Önemli olan benim buraya, tam da buraya oturacak olmam.
Hadi ya. Yalnız dikkat et. Bir bakmışın şu yumruk yüzünün ortasına oturuvermiş.
Ya öyle mi? Gelsin bakalım oturuyor mu yoksa sahibinin bir tarafının monte oldu.
Ya korkmuş emoji oldum, görmüyor musunuz? Hep zil çaldı. Zil çalınca kavga biter.
Zil çalınca ders biter. Yalnız bu arkadaş daha dersini almamış.
Gel lan buraya. Gel, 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 gel.
Burak! Burak! Ben bahçeye çıkıyorum. Geliyor musun yoksa sınıfa yeni gelen herkes için beni üzmeye devam mı edeceksin? Hadi yürü.
Ha şöyle. Söz dinle koçum. Hadi bakayım. Hadi. Ya bırak! Yürü. Bırak! Bırak dağılın siz de hadi. Dağıl! Yürü!
Koray ne yapıyorsun? Yeter artık.
Hiç sanmıyorum.
Yok artık. Koray ne işin var senin burada?
Ya Gözde, bir dakika dur, dur, dur. Ya bir dinler misin beni? Lütfen bana düşmanımmışım gibi davranma. Tamam bir hata yaptım. Ama sence de bedelini ödemedim mi? Ha?
Ya bir hata mı? Koray seninki hata değil. Zincirleme hata tamlaması.
İnsanın ablası edebiyatçı olunca öfkesi de edebi oluyormuş demek ki.
Ya buraya gelerek bana zarar verdiğinin farkında değil misin? Ya sadece bana da değil. Çevremdeki herkese zarar veriyorsun.
Gözde, ben sana asla zarar vermem. Sakin ol. Sen benim bu hayattaki en değerli varlığımsın ya.
Abartma Koray.
Abartmıyorum. Söyleyeceklerimi bir dinle. Sakin ol. Rica ediyorum senden ya. Ne oluyor lan?
Ne var oğlum? Yere tükürmek yasak, ben tükürüyorum.
Oraya gelirsem o senin ağzını kırarım ha.
Benim ağzımı mı kıracaksın?
Evet.
Bak bak burada ne var? Kaynar su. Dökeyim mi lan üstüne?
Lan! Gözde! Gözde!
Yakarım ha seni. Şişt! Senin o saçın boya mı lan?
Seni var ya.
Bak bak geliyor geliyor geliyor. Arabanı kaynatıyorum ha. Yürü.
Seni var ya bak kötü. Bak.
Ha oğlum boş lan.
Bekle, bekle, bekle.
Ne korktu ha. Ama bir daha geldiğinde dolu olacak ha bu. Haşlarım seni. Yürü. 37-35 çek çek.
Koray ne yapıyorsun burada?
Ben de artık ne yaptığımı bilmiyorum Gözde.
Saçmalama Koray.
Anlamıyorsun. Yapamıyorum sensiz. Olamam. Lütfen son bir şans ver bize lütfen.
Koray ne saçmalıyorsun sen? Ya mahallemize neden gelip gelip duruyorsun? Ya bitti diyorum, anlamıyor musun? Neden hala peşimdesin Koray?
Baksana bana. Baksana şu halime ya. Perişan haldeyim ya. Bir de neden diye soruyor musun? Ha? Görmüyor musun halimi? Ben bu hayatta bir tek seni seviyorum. Bir tek seni seviyorum.
Ama ben seni
Sakın. Sakın. Sakın sevmiyorum deme.
Benim bu hayatta senden başka hiçbir şey, hiç kimsem yok. Hiç kimsem.
Koray abim var, arkadaşların var, ya akrabaların var. Ama ben yokum, anla artık bunu.
Anlamam, anlayamam Gözde. Bırakma beni sensiz bırakma. Seni görmeyince ölecek gibi oluyorum. Sensiz yapamıyorum ya. Sensiz yapamam. Gözde. Gitme benden. Benden gitme Gözde, gitme.
Koray olmaz artık. Olmaz.
Neden? Ablandan dolayı mı? Gideyim konuşayım o zaman. Nasıl bir adam olmamı istiyorsa ona göre gideyim konuşayım. Ne istiyorsa yaparım. Sen de ne istiyorsan yaparım. Yeter ki benim ol Gözde, benim ol. Benim ol Gözde.
Koray konu ablam değil. Senle biz olamayız artık. Birbirimizden çok farklıyız. Aile yapılarımız bile farklı.
Aile mi? Benim senden başka bir ailem yok ki Gözde. Yok. Arabamı satarım. Karşı apartmana taşınırım. Ne istersen yaparım. Derslerimi düzeltirim. Ne istersen yaparım. Senin için her şeyi yaparım. Yeter ki benden vazgeçme Gözde. Yeter ki benden vazgeçme. Vazgeçme. Vazgeçme.
Koray ben başkasını seviyorum.
Başka birisine sorar gibi aşka diyemeden duramadım. Kaçsam beni de yanına alsan. Yakalansam da bırakmam kendimi onlara. Yeni baştan kaderimi yazacak bile olsam. Bize kalsa sonralar, bakmam geride kalan içime, bakmam hiç onlara. Gelip alsan korkmadan aşktan geriye kalan kalbimi, bana seni hatırlatan.
Duydun işte, başkası var. Hala istiyor musun beni? Git Koray.
Yakalansam da bırakmam kendimi onlara.
Ya git, bir daha gelme. Git.
Yeni baştan kaderimi yazacak bile olsam. Bize kalsa sonralar, bakmam geride kalan içime, bakmam hiç onlara. Gelip Alsan korkmadan, aşktan geriye kalan kalbimi bana seni hatırlatan. Yakalansam da bırakmam kendimi onlara. Yeni baştan kaderimi yazacak bile olsam, bize kalsa sonralar, bakmam geride kalan içime, bakmam hiç onlara. Gelip alsan korkmadan, aşktan geriye kalan kalbimi bana seni hatırlatan. Yakalansam da bırakmam kendimi onlara. Yeni baştan kaderimi yazacak bile olsam, bize kalsa sonralar, bakmam geride kalan içime, bakmam hiç onlara. Gelip alsan korkmadan, aşktan geriye kalan kalbimi bana seni hatırlatan.
Ya sen manyak mısın? Beni bu saatte buraya çağırıyorsun. Koray? Elin kanıyor.
İçim kanıyor Sevda. İçim. Gözde'yi kaybediyorum. Onu kaybediyorum. Başkasını seviyorum dedi bana. Başkası var dedi. Başkası var dedi.
Burak mı?
Ne fark eder? Burak, Ahmet, Mehmet. Ne önemi var? Sevda bana yardım et. Onu başkasıyla görmeye dayanamam. Lütfen yardım et, lütfen.
Açık açık söyledin mi kimi sevdiğini?
Sevda bana yardım et. Yoksa bunlar yani Gözde'yle...
Burak söyleme. Söyleme ne olursun söyleme. Burak benim her şeyim. Hayatım, çocukluğum, her şeyim Burak benim. Söyleme ne olursun.
Sevda. Bana yardım eder misin Sevda? Bana yardım eder misin Sevda? Sevda yardım et. Yardım et. Yardım et Sevda.